Hamaseti ben size anlatayım. Hamaset şu beyefendi. Hamaset şu. 25 bin dolar deyip 9 bin. Huzur vaat edip, huzur vaat edip ben konuşurken bana müdahale etmeyin. Benim siyasi olarak sizi tenkit ederken kullandığım dilin bir terbiye hattı var. Benim konuşmalarıma müdahale etmeyin. Benim size hatırlattığım şey sizin millete vaat ettiklerinizdir. Dolayısıyla bugün, bugün, bugün ya Muhammed Bey, Muhammed Bey ya bırakın bu işleri. Ben bugün sizin karşınızda iftihar ettiğiniz yani bu bütçenin bu iftihar ettiğiniz neyi yakıştıramıyorsunuz? Sanki neyi yakıştıramıyorsunuz? Kültür davanızla ayaklarım yere basıyor benim. Kalbim, kalbim sizin millete verdiğiniz sözleri unuttuğunuz yerde atıyor benim. Sizin millet adına bismillah dediğiniz yerde unuttuğunuz bismillahlarda atıyor benim kalbim. Benim kalbim. Benim kalbim durduğum yer sizin milletinize vaat ettiğiniz bir türlü başaramadığınız, başaramadığınız halde başarısızlığınızı muhalefete ciro ettiğiniz yerde sorumluluk atıyor. E Benim kalbim. Allah, Allah hamdolsun dediğiniz şeyin panoramasını anlatıyorum size ben. Diyorum ki hamdolsun 25 bin olacaktı, 9 bin oldu hamdolsun. İlk 500'e 50 tane üniversite sokacaktık, bir tane sokamadık hamdolsun. Efendim faizsiz bir ülke hayal ediyorduk, bütçenin yarısından fazlasını faize veriyorduk hamdolsun. Deyin hamdolsun. Hadi hamdolsun deyin. Hadi deyin hamdolsun. Hamd olsun değil. İç borç faizimiz, iç borç faizimiz ilk defa ana parayı geçti. Deyin hamdolsun. Borçlanırken yüzde iki ile üç borçlanıyorduk. CDS oranlarımız yüzde ona vardı hamdolsun deyin hadi. Hadi deyin hamdolsun. Bunların bunlara hamdolsun diyemezsiniz. Ben bunlara hamdolsun diyemediniz biliyorum sizin. Bu hamd edilecek bir şey değil. Bu istiğfar edilecek bir şeydir. Buna hamdolsun denmez. Buna Allah bizi affetsin denir. Buna Allah bizi affetsin denir.